Cihan Kırmızı Gül adlı öğrenciye taktığı poşu delil gösterilerek verilen 11 yıl hapis cezasına ilişkin gerekçeli karar açıklandı sevgili seyirciler. Kararda cezanın 6 yıl 3 aylık kısmının örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüte yardımcı olmak suçundan kalan kısmını ise 2009-2010 yaz modasına muhalefetten verildiği ifade edildi. Kamuoyunda Poşu davası olarak bilinen davanın gerekçeli kararı açıklandı. Kararda düşük bel pantolon ve pastel renklerde gömlekten oluşan 2009-2010 yılı ilkbahar yaz modasında Poşu'nun bulunmadığı ve Cihan Kırmızı Gül'ün modaya muhalefet suçu işlediği vurgulandı. O gün Hukuk sistemimizin modaya çok duyarlı olduğu ifade edilen karar da 2010 kış modasına uygun bir şekilde beyaz bere takmış olan o gün Samast'ın cezasında indirme gidilmesi örnek gösterildi.